Maganda olacak sinirden. Ha bak, maganda olacak demişken gelin size bir şey söyleyeyim. Güzel ülkemde neler oluyor ya Rabbim. Yani yo Yozgat'ta herkesi şok eden olan Türkiye'de neler oluyor?
Herkese
Ne oluyor yani?
selamlar arkadaşlar. Bugün yine gündemle alakalı tatsız bir konuyla karşınızdayım. Gündemi ve kanalımı takip edenlerin bileceği üzere geçtiğimiz günlerde yayınladığım bir videoda Eskişehir'de yaşanan
Oyun var. Inside oynayacağız.
çok kötü bir olayı sizlerle paylaşmıştım. Eskişehir'de henüz on sekiz yaşında olan bir genç sokağa çıkmış ve elindeki nesneyle rastgele insanlara saldırmıştı.
Kapattım şeyi.
Türkiye henüz bunun şokunu atlatamamışken, bu olayı anlamlandıramamışken dün Yozgat'tan bir acı haber daha geldi. İlk gelen haberlere göre Yozgat'ta henüz on yedi yaşında olan bir genç elindeki nesneyle iki kişiye saldırmış ve saldırdığı iki kişiden on dört yaşında olan F Ü hayatını kaybetmiş.
Nasıl ya?
Gerçekten insan ne diyeceğini bilemiyor. Bugün konumuz bu olacak arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Hala yaşandı. Hepsi yargılaşan skandallar. Evet, önce Eskişehir, şimdi Yozgat. Yaşlar birbirine çok yakın. Eskişehir'deki suçlunun yaşı on sekiz. Gelen ilk haberlere göre Yozgat'taki suçlunun yaşı da henüz on yedi. Gelen ilk haberlere göre diyorum bu arada, buraya takılanlar olacaktır. Konuyla alakalı henüz çok fazla haber düşmedi. İlk düşen haberlerde de on yedi yaşında olduğu yazıyordu. Ha, haberler düştükten sonra on yedi olmadığı ortaya çıkar vesaire. Hatalı bilgi paylaşımı yapmış olmamak için bu eklemeyi özellikle yapıyorum. Evet, ne diyorduk? on yedi on sekiz. Cidden deli dönemler. on yedi on sekiz yaşında bir insanın damarında kan gerçekten başka akar. Üstelik böyle bir dönemde, gergin bir dönemde. Sosyalleşmenin dahi artık çok zor olduğu bir dönemde. Mesela bazıları şunu diyebilirler. Ya sosyalleşmek nasıl zor? Artık internet ortamında herkes birbiriyle konuşuyor. Herkes birbiriyle bir şekilde dertleşiyor, zaman geçiriyor vesaire. Arkadaşlar, sosyal medya elbette hayatımıza çok büyük bir iletişim kattı. Ama ve lakin hala gündelik hayatta birileriyle yüz yüze görüşmek, birileriyle yüz yüze dertleşmek ve zaman geçirmek çok kıymetli. Peki bugünlerde bu ne kadar mümkün? Milyonlarca insana göre mümkün değil. Zira ekonomik gerçekler var artık. Mesela ben otuz yaşındayım. on yedi on sekiz yaşlarımdayken rahatlıkla sinemaya gidebiliyordum. Haftada üç ya da dört kere halı saha maçı yapabiliyordum. Bir spor salonuna yazılıp düzenli olarak gidebiliyordum. Yine aynı şekilde bu arada farklı hobilerim de vardı. E şimdi dönüp bugünlere bakalım. Bugün bir sinema bileti kaç T L arkadaşlar? Veya bir halı saha ücreti kaç T L? Veya işte az önce saydım, bir spor salonuna aylık yazılmak bugün kaç T L? Zor. Bu devirde yaşamak zor. İnsanlar da buna adapte olmakta haliyle zorlanıyorlar. Şimdi şu yanlış anlaşılmasın, bu saydıklarım bu on yedi on sekiz yaşındaki suçluların suçlarının sebebini irdelemek amaçlı değil veya suçlarını yumuşatmak, onları masum göstermek amaçlı falan değil. Önce Eskişehir, sonra Yozgat.
Bunlar çok kötü olaylar ve bunlar Türkiye'nin gerçekten alışık olduğu olaylar değil. Mesela ben hatırlamıyorum. Eğer hatırlayan varsa aranızda lütfen yorumlardan yazsın. Türkiye'de on sekiz yaşındaki bir insanın bilinci yerindeyken eline bir nesne alıp sokakta rastgele beş on kişiyi yaraladığını hatırlıyor musunuz? Belki benzer olaylar olmuştur ama bu kadar ciddi bir olayı ben hiç hatırlamıyorum. Veya Yozgat'taki olaya bakalım. üç genç kendi aralarında caminin önünde konuşuyorlar. Sonrasında aralarından bir tanesi cebinden bir nesne çıkarıyor ve karşısındakilere saldırmaya başlıyor. Saldırdığı kişilerden on dört yaşında olan ufacık bir kardeşimiz de hayatını kaybediyor. Bir gerginlik var. Üzerimizde hakikaten bir saçmalık var. Kafamızı toplamamızı gerektiren, mentalimizi güçlendirmemizi gerektiren ve tekrardan hayata umutla ve neşeyle bakmamızı gerektiren konular var.
Yemeği kapattım.
Ya bu son iki olay gerçekten çok ürkütücü. Sokakta yürürken herhalde etrafımıza bakmadan yürüyemeyeceğiz artık. Çünkü gerçekten can sıkıcı. Adam eline bir şey alıyor ve kafasına estiği gibi rastgele insanlara saldırmaya başlıyor. Yani bu haberlerden korkmayan, tedirgin olmayan herhangi bir insan olduğunu düşünmüyorum. Öte yandan buradan genç kardeşlerime de bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü son derece özenti bir şekilde yaşayan bir jenerasyon büyüyor. Bunu da bu arada karnımdan uydurmuyorum. TikTok'ta yarım saat, bir saat geçiren herkes TikTok akışında mutlaka illegal insanlara, kriminal insanlara editler yapıldığına şahit olacaktır. Üzülerek söylüyorum, ne yazık ki yeni jenerasyon bu kriminal işlere çok fazla meraklı büyüyor. İşte ben tam olarak bu genç jenerasyona bir abileri olarak bir şeyler söylemek istiyorum.
Dilacım üçüncü ayımız kutlu olsun eğer buradaysan. Kesene bereket canım benim.
Öncelikle sakin olun ve bu konuşmayı ön yargısız bir şekilde dinlemeye çalışın. Amacım kötü değil. Gerçekten kötü bir dünyada yaşıyoruz.
Mekap'ım hoş geldin.
Gerçekten kimsenin birbirine acımasının olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Ama mafyatik temalı televizyon dizileri, ama şarkı sözleri, ama onlar ama bunlar sizi kötü şeylere özendirmiş olabilir.
Hoş geldin canım.
Fakat özendiğiniz şeyler gerçekten iyi şeyler değil. Size burada klasik bir ebeveyn gibi gidin ders çalışın, gidin okulunuzu okuyun, gidin büyük adam olun falan demeyeceğim. Ben de şunu çok iyi biliyorum ki herkes okumuyor. Herkes okul hayatına başarılı öğrenciler kadar meraklı olmuyor. Ama arkadaşlar, iyi insan olmak, doğru insan olmak, kendini yetiştirmiş bir insan olmak çok kolay bir şey ve bana kalırsa her insanın meraklı olması gereken bir şey. Çünkü iyi insan olmak sizlere bir şey kaybettirmez. Doğru insan olmak sizlere bir şey kaybettirmez. Kendini yetiştirmiş insan olmak da sizlere bir şey kaybettirmez. O izlediğiniz mafyatik dizilerdeki karakterler ancak dizilerde olur. Gerçek hayatta öyle yirmi
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Ha, harbi boka doğru sürükleniyoruz ha. Ee, Nemesis T V nakliyatçım, çaycı ile iletişime geçmen lazım canım benim. Yani buradan şey, ekstra yapabileceğimiz şey yok. Şile V I P verdim canım, şey yapabilirsin, ekleyebilirsin. Bir şey soracağım, senin hiç aklına benim şu özür dilerim sesi. Ora nere lan? Bilmedim. Yeni geldiğinde bir şey, bir şey kaçırmadın Gökçen ya. Eline bıçağı alan çıkıyor millete şakır şukur saplıyor anasını satayım.
Çakırım ben Çakır, aynen öyle. Oğlum bak, ülkenin sıkıntıya gideceği nereden belliydi biliyor musunuz? Kurtlar Vadisi'nde Çakır'ı öldüren adamı ye- dövüp şey yaptılar ya, orada anlamalıydık. Konya'da bir de adamın kolunu koparttı, şey çıkarttılardı ya. Kaosa sürükleniyoruz gibi görünüyor. Ee, Alperen'cim hayır dedim ya canım. Yani harbiden yani böyle sürükleniyoruz, böyle boka yuvarlanıyoruz ama boka böyle bokun içerisinde bulana bulana yuvarlanıyoruz.
yirmi beş tane mermi yedikten sonra hayatta kalma şansınız çok zordur. Gerçek hayatta öyle otuz otuz beş kişiye racon kestikten sonra eyvallah deyip ortamı terk etmeniz gerçekten çok zordur. Veya bazı rapçilerin o şarkı sözlerindeki gibi on tane ekip arabasını peşinize takıp sağa sola kaçmanız çok zordur. Size kelepçe takan polislerin size hayran olması gibi bir şey imkansızdır. Bunlar ancak dizilerde, bunlar ancak şarkı sözlerinde olur. Bunlara özenmeyin. Toplum içerisinde bir saygınlık kazanmak, kendinizden söz ettirmek istiyorsanız başvurduğunuz yollar oralara özenmek, oralardaki gibi bir hayat yaşamak olmasın. Siz iyi bir insan olursanız, siz kendinizi yetiştirirseniz insanlar zaten sizi takdir ederler, sizin söylediklerinizi kale alırlar. O yüzden gelin siz hayatı bu şekilde yaşamaya çalışın.
Agoni hoş geldin.
Siz hayatı bu şekilde yaşamaya çalıştığınızda emin olun saygı duyulan insanlar
Ya oğlum biz de mesela bizim zamanımızdaki gençler, yani bizim zamanımızda ya bizim zamanımızdaki gençler evet. Biz de böyle bad boy, bad girl falandık da böyle bir şey değildi, anladın mı? Ya gerçekten böyle bir şey değildi bizim zamanımızda olan şeyler. Yani oradan mesela yaşlı bir tane amca çıkıp böyle höt dediği zaman korkardık, anladın mı? Şu an ne oluyor, nereye gidiyor yani ben anlamıyorum ki. Kimse kimseye bir şey diyemiyor. Biri birine bir şey yapacak mı diye ödümüz bokumuza giriyor. Bak ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir söyleyeyim, ben korkuyorum. Yani ben biraz çirkef bir insanımdır. Yolda falan hani kavga ederim. Ama hani birine bir şey söylemeye artık şey yapıyorum, çekiniyorum, susuyorum yani. Çünkü belli değil abi kimde ne olacağı. Siz de yapmayın. Ablacığım on yedi yaşında mahalle maçı yapıp deli gibi terlerdim, bu ne? Ya ne diyorum size yani, işte mahallede kavga ederdik. Oradan bir tane amca çıkıp ya da teyze çıkıp işte höt diye bağırdığı zaman anamıza babamıza söyleyecekler ya da polise şikayet edecekler diye altımıza sıça sıça kaçar giderdik yani. Şimdi bu nedir böyle ya? Ama çünkü artık herkes birine bir şey söylemeye çekiniyor çünkü hemen bıçak silah çıkartıyorlar. Evet, Allah iyilerle karşılaştırsın hepimizi de yani.
İyi insan kaldı mı? Bizim mahallede yolda yürürken adam bıçak. E oğlum işte baksana yani. Bu nedir ya? Allah affedersin ama çoğunun anası babası bu gücü veriyor onlara. Bu bak hep anlattım bir daha anlatacağım. Bu ne zaman olmaya başladı biliyor musunuz? Yani hangi nesle denk geliyor? Şimdi benim kardeşim doksan beş doğumlu. Ee, chatte var mı doksan beş doğumlu? Yani yirmi sekiz otuz yaş aralığında birileri var mı? Yani iki binlerde doksanlarda doğup iki binlerde e, şey olan neydi onun adı işte liseye e, gitmeye başlayan nesilden e, sonra sıkıntıya düşmeye başladık. Sizin zamanınızda saygı, hürmet, korku vardı. Yaş sınırını biliyorlar. Şimdi üç yaşındaki çocuğa bile usludur desen adamı pişman eder. Doğru. doksan yediliyim bu arada. Yani şöyle oldu. Bak hep anlatıyorum size. Benim annem çok sessiz sakin bir kadındır. Ee, evin çirkefi, evin kavgacısı, e, böyle bir şey olduğu zaman şey ben benimdir. Yani hani ya Fulya gel hani biri bir şey söylüyor bak şöyle yapmış. Hani ben gidip ben çemkiririm. Evin kötü çocuğu benimdir. Ee, bunu söyledim anlattım size ya. Kardeşimin dişlerinde tel var. Arkadaşı lisede kafasına vurmuş. Ka- e, kafa mı atmış, bir şey atmış. Annem aldı götürdü beni. Ya kadın o kadar rahat oturuyor diyor ki ya diyor benim diyor çocuğum diyor hiperaktif diyor. Yani diyor engellemeye çalışıyoruz ama diyor hiperaktif olunca diyor bir şey yapamıyoruz diyor. Evet evet bu çok sinir bozucu bir şeydir mesela. Bak hala böyle elim ayağım titriyor bunu şey yapınca. Ya bir de kadın pişkin pişkin diyor ki a diyor benim diyor abim diyor e, ortodontist diyor yani dişlerini diyor yaptırabiliriz dedi. Yani en son ben kadına şey dedim yani bizim de beyin cerrahı tanıdık var senin çocuğun beynini patlatayım ona göndereyim dedim. Yani gevşekliği anladınız mı? Aileden şey oluyor işte başlıyor. Gevşeklik burada. Şimdi benim de ailem beni öyle şey olsa savunsa anladın mı? Ya ne olacak ya yani çocuğunuzun ağzını kırmış en fazla. Ben de gider ya maganda yetiştirirsin anladın mı? Ya bana kimse bir şey demiyor. E gideyim sıçayım milletin ağzına yani ben de. Anladın mı yani insanların şeyini? Ee, o mesela çocuk yetiştirmesin. Özel okula vermiş. Benim kardeşim de özel okula gitti bu arada. Bizim ailenin en iyi imkanlarından kardeşim yararlandı arkadaşlar bu arada. Onu da burada itiraf etmek istiyorum. Özel okula gitti. Ondan sonra dalış kurslarına gitti. Kayağa gitti. Bu ablanız ne yaptı? Beni nereye gönderdiler? Kur'an kursuna gönderdiler. Yo yemeği kapattım. En iyi imkanlardan kardeşim faydalandı. Geçen böyle söyledim babama bozuldu. Tamam abla kardeşim. <laughs> Ya çok üzgünüm yani. Mimi Fulya tabii. Beni Kur'an kursuna gönderdiler. Babam çok komik. Beni Kur'an kursuna... Biz seni Kur'an kursuna mı gönderdik diye. Evet dedi. Beni Kur'an kursuna gönderdiniz. Meğer velet öğretmen çocuğuymuş. Hayır hayır öğretmen değildi. Bu arada e, kadın da doktordu biliyor musunuz? Bunu bana yani yazık annem de oturmuş böyle beni de götürmüş. Bana şey yapıyor. İyi polis kötü polis. Tamam Fulya'cığım sakin ol falan diyor. Oyatacığım hoş geldin. Okumayı biliyor musun abla? Ee, neyi? Okumayı? Yani durum bu. Hani böyle bir nesil yetişiyor. Masamdaki pisliğe bakar mısınız? Ama kahve var. Kahve döktüm. <laughs> Yanlış anlamayın. Kahve döküldü. Yoksa sıçmadım masaya. Böyle bir durumda çıldırırım. Arapça okumayı demek yok bilmiyorum. O Raşel'cim hoş geldin. Sen uğrar mıydın buralara? Yok bilmiyorum yavrum. Korktum abla. Çok kritik. Hayır. Gerçekten kahve.
Demek benime geldin ha?
İzleyek mi abla? İzleriz canım. Yani demem o ki arkadaşlar İsmail abi bizim zamanımızda Asi Salih Arsız Bela vardı.
Yerim.
Şimdi ne? İki çemkirirdik. Sözde isyanımızı geçerdi. Şimdiki nesle güzel bir tavsiye vereyim. Veya sohbet ede demişsin İsmail abi. Yirmi, gerisi gelmemiş, çıkmamış. Yani şimdiki nesil biraz hareketli, biraz hızlı. Ya bu asilik falan değil bu arada ya başka bir şey. Ama bak söylüyorum. Benim de zamanında ailem bana eee Volt sayacı bug'da değil o onu anlatacağım. O pazartesiden sonra düzelecek. Şimdi iki tane biz link değiştirdik de e, bir sıkıntı yok dediler. Pazartesi günü işleyecek. Dur onu kapatayım hatta ben. Merhamet yok, edep yok. Ee, diyorum ya biz anne babalarımız bize kızarlardı işte saygısızlık etmeyeceksin, şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. Ee, şöyle olacak, böyle olacak. Çekinirdik. Yani büyüye karşı hürmet vardı, harbiden saygı vardı. Valla şey yani, başı sağ olsun canım benim. Sıkıntı. Şimdiki gençler korkutucu. İyi gençler var mı? Tabii ki de var. Ama sıkıntılar var mı? Tabii ki de var. O yüzden bin kere söyledim, yine söylüyorum. Yolda belde kimseyle dalaşmayın, kimseye bulaşmayın, trafikte özellikle. Kavga ettiniz, silah çıkarttı, bıçak çıkarttı. Kaçın abi yani hani tamam abi deyin geçin ya. Tamam abi deyince bir şey olmaz anladın mı? Boş ver kendi kral zannetsin pezevenk.
Kur'an bilmek zorunda. Oğlum Kur'an kursuna gittim. Küçükken herkes gitmiştir. Bizim neslin hepsi gitti. Arkadaş ortamı çok önemli. Evet. Z kuşağı olduğum halde utanıyorum bu nesilden. Hayat insanları kaybedecek bir şey olmayan insanlara hiçbir iletişime girmez. Kesinlikle öyle. Senin kaybedecek çok şeyin vardır. Onun kaybedecek hiçbir şey yoktur. Ee, madde kullanımı vesaire falan filan çok fazla oluyor insanlarda. Onların zaten hani onlara zaten bulaşmayın, anladın mı? Hani yok ya, onlar bu dünyadan değiller. Burada değiller. Bulaşmayın kimseye, uğraşmayın. Ya mesela benim çocuğum olsa, tamam mı? Mesela çocuğum olmadığı için hiç pişman değilim. <laughs> Yani iyi ki de şey yapmamışım. Çocuk yapmamışım. Bu arada okuyacağım yazını. Evden çıkartmazdım ya. doksan ikiliyim, aynı zamanda da matematik öğretmeniyim. Ee, ortaokul öğrencisi de lise öğrencisi de öğrencilerim var. Her yeni gelen nesil daha rahat, daha gevşek geliyor. Ha, alt geliyor alttan. Hele de pandemi dönemi sonrası nesillere soruyu okumaları ve anlamaları için çok dil döküyoruz. Ama o bile nafile. Ahlaki anlamda da ciddi çöküm söz konusu. Gidişat iyi görünmüyor. Dediğin gibi iyiler de var ama iyiler gerçekten iyi, kötüler gerçekten kötü, ortası yok demişsin. Ee, matematik öğretmeni uzun yazdığın için siliniyor bu arada. Kesinlikle katılıyorum. Yani arası diye bir şey yok. Öğretmenlerin işi de çok zor abi. Ya burada gene neye geliyoruz? Çocuk bakamayacaksanız doğurmayın abi. Harbi doğurmayın. doksan ikili kaç yaşında oluyor lan? doksan iki doğumlu. otuz iki mi oluyor ya? Nasıl ya? Oldum lan doksan ikiler o kadar. <laughs> Oğlum doksan ikiler büyük. doksan ikiler yaşlanmış lan. Aa. Bizim okulda kızın hocaya nar çekmişti. Kız pişkin pişkin. Evet mesela hocalara saygısızlık. Oğlum biz var ya aklımız çıkardı ya. Abla iki bin iki yirmi iki olduk biz de. İş hayatına başladım. Hayırlı olsun. Mavi şey hakkında ne düşünüyorsun? Yine evde kalacakmışız. İnşallah kalmayız. Saçımda sakalımda beyaz var. Ya Ventro şeydir, neydi onun adı? Ee, genetik bir şey yani. Bak ben otuz dokuz yaşındayım. Beyaz yok saçımda. Boyatmıyorum da. Yani bu şey genetikle alakalı bir şey. Yaşla alakalı değil. yirmi bir yirmi iki yaşında saçı bembeyaz olan insan tanıyorum ben. Adam annem doksan ikili diyor, anladın mı? Annem Ece. Ece anne Ece'nin annesi doksan ikili ya. Ece'nin annesi benden kaç yaş küçük arkadaşlar? Ya genetik derken babaya bakmayacaksın sadece. Onun işte dayısı var, osu var, busu var. Ana baba değil ki sadece genetik. Dedesi var, amcası var, halası var.
Demek inime Lan siktir git!
Şimdiki zaman. Ney bu?
Yürü.
Ne bu? <laughs> Ah ya. Çok severdim bu arada. Yerine çıkıyorlar. Discord'una gidip sorabilirsin. Küçük kuzenim on iki yaşında, full saçı beyaz. Albino olabilir o. Abla on beş yaşındayım, orman gibi sakalım bıyığım var. Abla ben seyyar yazıyorum, cumartesi yazıyor. Allah Allah. Allah Allah. Ne alaka? Çok severdim bu arada. Allah rahmet eylesin. Dur şunu devam edelim.
Siz hayatı bu şekilde yaşamaya çalıştığınızda emin olun çok daha fazla mutlu olacaksınız. Belinize nesne takıp gezmeniz sizlere hiçbir şey katmayacak. Bir gün o belinize taktığınız nesneden daha büyüğünü taşıyan biriyle karşılaştığınızda emin olun çok üzüleceksiniz. O yüzden o işlere hiç mi hiç girmeyin. Unutmayın ki dünya üzerinde konuşarak çözülemeyecek hiçbir mevzu yoktur. Siz o konuşmanızı sağlayan dilinizi geliştirmek için elinizden gelen her şeyi yapın, gerisini de hayata bırakın. Evet, açık konuşayım, normal şartlarda bu konu hakkında video çekmeyecektim. Fakat sonrasında az önce yaptığım konuşmayı yapmak istedim. Çünkü Eskişehir'deki olayla alakalı çektiğim videoda bu kadar detaylı bir şekilde gençlerle konuşmaya çalışmamıştım. Eğer siz de videodan keyif aldıysanız veya anlatımımdan keyif aldıysanız aşağıda bulunan butonlardan tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.